İşte onlar o kurulmuş olan utanç duvarlarını, o barajları yıkacaklar. Son eserimi tüm yüreği aydın, gözlerinde ışıl ışıl güneşler parlayan gençlere adıyorum. Munzur'u hep birlikte okuyalım arkadaşlar. Biz de gençlerimize destek verelim, oldu mu? Vedahla sene vazo, sarbelke hore hosas kerdo, sarhore se vano vazo, makesito helal verdo. Vedahla sene vazo, sarbelke hore hosas kerdo, sarhore se vano vazo, makesito helal verdo.
Munzur'dan bir tas su almaya geldim.
Çok güzel, doğası çok güzel, dağları çok güzel.
Yani doğayla bütünleşmek, Munzur'la bütünleşmek bir sevdadır diyebiliriz yani.
İlk geldiğimde çok tedirgindim. Yalnız buraya geldiğimde bir daha eve gitmek istemediğimi <laughs> fark ettim.
Dersim benim için her şey ya.
Devletin yaptığı bu yetmiş yedi yıldır yaptığı bu büyük katliamı, büyük soykırımı açığa çıkarma konusunda bir irade ortaya konuluyor.
Daha iyi bir dünya isteyen insanların bir arada olduğu bir coğrafya olması güzel. En azından böyle bir yerin var olması güzel.
Buranın suyu, havası, böceği, özgürlüğü, insanların özgürlüğü, insanların doğa aşkı. Hiçbir yerde bulamıyoruz. Buralı olmayan kimi getirdiysem hep bu duygularla geri döndüler. Hepsinin gözünde yaş vardı. O Munzur'un özgür akacağının göstergesidir. O gözyaşlarıyla daha da büyüyecek, daha da güzel olacak memleket.
Geçen sefer geldiğimde Munzur biraz daha canlı akıyordu. E şimdi gördüğümde suyun ölü olduğunu gördüm. Aslında üzüldüm. Tabii nedenleri hep belli. Bütün hainler göz diktiler. H E S, H E S, H E S diye has diyeceğim geliyor.
Saate hotu nemma damone naza meno da çevero şuya de sosima zımrek şahiya bana tüya kama.
Munzur kenarına biz eskide giderdik. Şimdi gidemiyoruz. Beğenmiyoruz. Pislikten dolayı beğenmiyoruz.
Buradan yürüyerek gittik oraya bir umutla o suyu içelim diye. Gittik, su akmıyor, kurumuş.
Doğa tahrip olursa zaten biz de biteriz yani. Biz de gitmişiz yani.
Devlet politikası olarak barajlar, HES'ler, hani bunları da e, daha örgütlü bir halkın bunun önüne geçmesi gerekiyor. Bunu da bilinçlendirecek olan yerel yönetimler ve sivil toplum kuruluşları.
Yani her ku diçe xwezayê parçe dikin, her ku diçe qetil dikin. Ji ber wê ev gazinde ne ku em naxwazin Munzur bête xirabkirin, bête qirêjkirin.
Bırakın Munzur kendi kendine aksın.
Munzur daima özgür akacak.
Munzuro. Dersim toreno vedaro Munzuro.
Murat, buraya baraj yapılsın mı?
He.
Neden?
İşte. Baraj pis. Yüzme alanı yok.
Dersim toreno vedaro süpersiniz.